Merhaba arkadaşlar. 19 Ekim Perşembe akşam Amerika Keeneland'dayız. 9 koşulu bir program var Keeneland'da. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum hepinize. Birinci koşuyla altılı ganyan başlayacak. Birinci altılı ganyan saat akşam 8'de 1200 metre mesafeli şartlı koşuda 10 safkan birincilik mücadelesi verecek. Burada tek olarak önereceğim safkan Ricardo Santana idaresindeki 3 numaralı Hailing Waters olacak. Şu ana kadarki gösterdiği performansıyla bu rakiplerini zor da olsa geçeceğini düşünüyorum. Bu yıl iki koşu koştu. Bir ve ikincilik yaptı. Indiana'da 1100'ü 1.04'ün içinde koştu. Oldukça iyi bir derece. Yarışı kazanacağını düşünüyorum. 3 numaralı Hailing Waters için tek diyorum. İkinci koşuda iki yaşlı İngiliz tayları 1200 metre kum pistte koşacak. Dişilere ait koşuda 13 tay yarışa kayıtlı. En az buradan bir tay çıkacak. Dördünü değerlendirmemi aldım. 9 numaralı Controlled Temper biraz ön planda tutuyorum. 9 numarayı Tyler Gaffalione ile yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ki son yarışı biraz kötü. Sonlarda, son düzlükte sendeleyince yarışı bıraktı. 7. kaldı. Bugün için daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Biraz da uzun mesafeydi, 1400'dü. Bugün 1200'e çıkacak. Bir beyaz bayrak ayna yapabilir. Sonra burada ilk kez koşacak olan 4 numaralı Ingot Taste, Şubat doğumlu taylardan biri. Keza yine 4 10 numarada öyle. Evet, 10 numaralı Adeleke Reyli Gutierrez'le yine Şubat doğumlu taylardan biri. John Servis antrenörlüğündeki 10 numarayı ikinci tercihime öneriyorum. Son olarak da 3 numaralı She Spoon diyeceğim. Biraz binicisi biraz yani dezavantajlı bana göre. İyi bir antrenörü var ama Katie Asmussen kazanma oranı düşük jokeylerden biri. Yine şablonuma yazdım, hazırlıkları iyi. İkinci koşudaki sıralamam 9, 4, 3 ve 10. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak Keeneland'da 1300 metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu. 8 safkan yarışa kayıtlı. Ben bunların 5'ini değerlendirmemi aldım. Birbirlerine çok yakın buldum performanslarını. Önceliğim 6 numaralı Story Whore, sonra 5 numaralı Girl Affair, 2 numaralı Tell Me When, 3 numaralı Homeport ve 1 numaralı Michaus Gal. Sırasıyla şanslı gördüğüm safkanlar 3. koşuda 6, 5, 2, 3, 1.
Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak saat 21.36'da 1700 metre kum pistte şartlı koşuda safkanların satış fiyatı da 32.000 dolar olacak. Burada 4 atı değerlendirmemi aldım. İlk olarak Martin Garcia idaresindeki 8 numaralı Heartbreaker favorim 8. Rakipleri 6 numaralı He's Got This Gerardo Corrales ile, sonra 2 numaralı Soul Cookson Tyler Gaffalione ile ve son olarak da Francesco Ariata ile 3 numaralı Bird King diyeceğim. İkinci altılı ganyan ilk ayağında 8-6-2-3 benim sıralamam. Beşinci koşu iki yaşlı tayların 1100 metre çim pistteki maiden'dan çıkma mücadelesi olacak. Burada da en az 4 tay yarıştan çıkacak arkadaşlar. Buradaki önceliğim ise 5 numaralı Into Stars Flavien Prat ile yarışı kazanmaya yakın, iyi bir orijine sahip 5 numara. Sonra 10 numaralı Little Miss Money ikinci tercihimde önereceğim tay. 6 numaralı Doktor Reydi bir değer temsilcisi. Bugün daha iyi bir performans bekliyorum 6 numaradan. 9 numaralı Save the Mischief ve son olarak 11 numaralı Two Sip Seli AGF tablosunun favorisi, yani çok da tatmin etmedi beni ikinciliği. 5. tercihimde öneriyorum. 5. koşudaki sıralamam 5, 10, 6, 9 ve 11. 6. koşu ile 1. altılı ganyan sona erecek. 1400 metre mesafeli şartlı koşuda 9 safkan mücadele verecek burada. Buradaki favorim 4 numaralı Shutter Shot olacak. Tyler Gaffalione ile 4 numara benim de favorim. Sonra 6 numaralı Derby Dead, 2 numaralı Mailman Money ve 5 numaralı Up Striker yine sizlere önereceğim safkanlardan. 6. koşudaki sıralamam 4, 6, 2, 5. 7. koşu 1700 metre çim pistte şartlı koşu. Burada da en az 4 at yarıştan çıkacak. Üçünün arasında geçeceğini bekliyorum birinciliğin. Bunların ilki 4 numaralı Lincoln Highway Luis Saez'de benim favorim 4. Sonra Julien Leparoux idaresindeki 1 numaralı McClop ikinci tercihimde öneriyorum. Son olarak da 6 numaralı Sir London diyeceğim. 700 bin dolarlık bir Malibu Moon temsilcisi 6 numara Graham Motion antrenörlüğünde. Sıralamamda 4-1-6, burada tabela bahis var, sıralı beşli bahis var. Notlarıma yazdığım diğer atlar 10, 15 ve 2. 15 numara yedekte, artık koşar mı koşmaz mı bilmiyorum. 7. koşudaki sıralamam 4, 1 ve 6.
8. koşu 1700 metre kum pistte şartlı koşu. Burada da 12 safkan yarışa kayıtlı. 11 numaralı Winnemek Avenue ile başlayacağım. 11 numara benim burada favorim oldu. Sonra 1 numaralı Prenseli ve son olarak da 6 numaralı Honut yaklaşık bir yıl aradan sonra koşu gördü. Bugün için buranın sürprizini yapabilir. Sharp Aztec temsilcisi, daha çok gerçi çim pistte tercih ediyorum ama geçen yılki koşuları oldukça tatminkar grup yarışlar koştu. Bugün için sürprizi yapabilir burada 8. koşuda. Sıralamam 11, 1 ve 6 oldu. Burada tabii 5 numaranın birincisi Corey Lerner. O da geçen günlerde 5000. Birinciliğini aldı. Yani katıldığı yarış sayısına baktım, 34.600 kez at bindi ve 5000. Birinciliğini kazandı Corey Lerner'ı. Onu da not olarak söylemiş olayım. 8. koşudaki sıralamam 11, 1 ve 6. 9. ve son koşu yine 2 yaşlı taylara mahsus 1100 metre çim pistte meydandan çıkmak için toplam 12 tay mücadele verecek. En az 4 tay çıkacak buradan. Günün de büyük favorisi var burada 4 numara. Evet, Avrupa orijinli 2 kez koştu Ellis Park'ta. Fena da değildi. Favori olarak koştuğu yarışlardan 3. ve 2. olarak ayrıldı ama ben yine de yalnız bırakmayacağım. 4 numaralı Wonder Weave'den sonra 3 numaralı Satın Blue, o da bir kez koşu gösterildi. Çok da sıkıştırılmadı. Grubun da çok gerisindeydi. Bugün için Luis Saez'le bir sürpriz yapabilir. 3 numaralı Satın Blue'ya dikkat diyorum muhakkak. Son olarak da John Velazquez idaresindeki 5 numaralı Huntress diyeceğim. Son koşudaki sıralamamda 4, 3 ve 5 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Evet, ikinci altılı ganyan şablonum biraz kabarık. Tek bir atım olmadı. Umarım sizin vardır bir tekiniz veya bir iki tekiniz. Benim şablonum böyle ama ilk iki koşuda, birinci ve ikinci koşularda 3 ve 9'u da çok ön planda tutuyorum. Zaten 3'ü tek olarak verdim. Değerlendirmelerim böyle. Bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.